Yeter ömrümü yeme de düşün beni de. Yeter ömrümü yeme, beni de düşün beni de. Hep kendini düşünmeyin, beni düşün beni de. Beni düşün beni de, beni de düşün beni de. Beni de düşün beni de, beni de düşün beni de. Hep kendini düşünme, beni de. Vay vay vay. Benim aklım fikrim sende, ayrılık düşürdü derde.
Kapandı lan. Senin parmağın
Geleceksen haber ver yar, bunalmışım bugünlerde.
neye geçiyor?
Özlüyorum özlemem mi, yollarını gözlemem mi? Geleceksen bir haber ver, yollarını gözlemem mi? Vay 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 vay. Hasretinle yanıp kül oldum gün, yapılmış nikah, kurulmuştu gün. Anam seni ele verdi o gün, İsteyenim var diyemedin mi? Anan seni ele verdi o gün, İsteyenim var diyemedin mi? İstemediler, istemediler kavuşmamızı, istemediler. Dilerim Allah'tan mutlu olursun.
Benim olmanı istemediler.
Arkadaşlar görüntü kalitesi nasıl? Güzel mi? Yalçın kardeşimizin oğlu Fatih'in asker eğlencesi arkadaşlar.
Evlerim viran oldu canana, halim perişan oldu halinden. Birine gönül verdim, kardeşim yoldaşım. O da çıktı hayır. Çocuklar.
O da çıktı hayırsız, vicdansız. Çaresizim çaresiz, oynadım.
Arkadaşlar canlı yayın idare edin. dört K olarak komple düğünü paylaşacağım kanalımızdan.
Çaresizim çaresiz, ben dedim. Birine gönül verdim, cananım anam. O da çıktı hayırsız, vicdansız, insafsız. O da çıktı hayırsız, vay vay.
İnternetin pisliği arkadaşlar, ne yapalım, yapacak bir şey yok. İdare edin.
Çiçekler getirdim, arılar aldı, arılar aldı. Bir güzel sevmiştim, yarılar aldı, yarılar aldı. Sarma doktor sarma sarma, yaramı sarma. Derdime derman yok, kendini yorma. Sarma doktor sarma sarma, yaramı sarma. Derdime derman yok, kendini yorma.
Arkadaşlar ayarlardan kaliteyi yükseltin. yedi yüz yetmiş, yedi yüz yirmi yapın. yedi yüz yirmi piksel.
Orada burada görünmüşsün, kendi kendini övmüşsün. Orada burada görünmüşsün, kendi kendini övmüşsün. Beni senden soranlara onu tanımam demişsin o yar. Onu tanımam demişsin.
Belki de sizin internet kötü, ondan kalitesiz geliyor.
Kız ben seni vurmaz mıyım? Kanadını kırmaz mı ya? Hele bir yanlışını görsen o yar, topuğuna sıkmaz mı ya?
Ayaklarınıza sağlık.
Arkadaşlar herhalde ya sizin internette bir sorun var ya bizim internette bir sorun var. Neyin nesidir bilemiyorum. Kimisi diyor kalite güzel, kimi diyor. Ha oraya koy kral. Kapat da koy. Sol taraftan kapat kral. Sol taraftan kapat da koy kral. Arkadaşlar dediğim gibi Yüncü Yalçın kardeşimizin oğlunun yani Fatih'in e, asker eğlencesini yapıyoruz. E, gece boyunca size güzel görüntüler sunmaya çalışacağız.
Evet, Çankırı'dan gelen abilerimiz Mehmet Ayhan ve yanındaki Sinan abimizi piste bekliyoruz. Adem abimizi piste bekliyoruz efendim.
Merhaba kardeşim. Canlı yayındayız. Sev- İzleyicilerimize bir şey demek istiyor mu kardeşim?
Evet, tüm misafirlerimizi oyun alıyoruz efendim.
Aleykümselam.
Şöyle buraya oturmaya mı geldik?
Kral.
Bak hele mızrap nerede ya? Yine yok mızrap. Var var da.
Kral sen çekersin artık.
Ben çekeyim mi? Hadi çekeyim hadi.
<laughs> Aman güzel. Kral,
Yemeğe yüz lira yazıyorum.
kral güzel çek. Arkadaşlar dediğimiz gibi e, düğünün tüm görüntülerini dört K olarak çekiyoruz. Oğuzhan kardeşimizle beraber. Evet kana- kanalımızda e, düğünün e, başlangıcından sonuna kadar hepsini full olarak dört K olarak cam gibi izleyeceksiniz arkadaşlar.
Evet, şu Çankırı'dan gelen misafirlerimizi bir alalım efendim. Aynı zamanda Fatih kardeşimin tüm arkadaşlarını şöyle oyun için piste buraya oturmaya mı geldik arkadaşlar?
Bu canlı yayınımız. İdare edin. Tadımlık böyle ufaktan bir şeyler yapıyoruz. Ee, yayınımızda paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar.
Hareketli mi olsun, ağırdan mı olsun, nasıl istiyorsunuz?
Kanalımıza destekte bulunun arkadaşlar. Yayınımızı paylaşın.
Bir sorak abi. Hareketli mi olsun, ağır mı olsun? Hareketli mi? Tamam da hareketli mi çalayım, hızlı mı? Hareketli diyorlar lan. Tamam, ortasını çalıyorum ben, hadi bakayım. Tamam, hadi bakalım. Oğlum! Karşı köyde davul çalar, tokma tozundan beter oy. Öyle bir zamana geldi, oğlu babasından beter oy.
Vicdanında ar kalmamış, utanır da mar kalmamış. Ha, ha babam ha, de babam de, ha babam ha, de babam var ol Furkan yapıştır. Sabah sabah para takmak Furkan kardeşimden, oynamak tüm misafirlerden. Sabah sabah para takmak asker kardeşimden, oynamak tüm misafirlerden. Sabah sabah para takmak Sadıç kardeşimden, oynamak tüm misafirlerden. Sabah sabah para takmak Çankırı'dan gelen misafirimizden, oynamak tüm misafirlerden. Yaklaşma onun yanına, yalan kokar nefesinde oy. Öyle bir zamana geldi, oğlu babasından beter oy. Vicdanında ar kalmamış, utanır da amar kalmamış. Babam ha, de babam ne? Babam ha, de babam de. Evinize gide gele yol sandım, yol sandım.
Canlı bu canlı. Canlı yayın.
Çabuk çabuk paralar bak. Uzman kardeşim, Davut kardeşimden oynamak tüm misafirlerden. Ayağıma diken battı, gül sandım aman aman. Aslansın yani, sarı kızım yürü. Aslansın yani. Davut, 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 Davut. Sabah sabah paralar bak. Yusuf Arpa Çukuru kayınçomdan oynamak tüm misafirlerden diyoruz. Ele yapıştır. Evinize gide gele yol sandım, yol sandım. Ayağıma diken battı, gül sandım. Aslansın yani, sarı kızım, aslansın yani, sarı kızım yeri. Sabah sabah paralar bak, Samet abimden oynamak tüm misafirlerden diyoruz. Var olsun, şen olsun, kesesine bereket.
Millet bana aç demiş, inandın mı kız deli? Millet bana aç demiş, inandın mı kız deli? Ece! Varım. Mal varlığım gizlidir, söyleyeyim de yaz deli. Mal varlığım gizlidir, söyleyeyim de yaz deli. İki fabrika, on altı villa, yirmi beş araba var, ne istersen kürün kürün. İki fabrika, on altı villa, yirmi beş araba var, ne istersen hele. Var olacak. Bacacılar yüksek yapıya, bacayı bacayı. Şimdiki kızlar TikTok'ta buluyor kocayı da muazzez. Döktür muazzez döktür. Al yanaktan öptür. Al yanaktan vazgeçtir. Ececikte döktür. Aman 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 Osman, gel böğrüme yaslan. Osman değil aslan. Menevşe koymuşlar gülüm adını, adını. Almadım dünyada ben muradımı.
Arkadaşlar biraz sonra canlı yayına tekrar devam edeceğiz.
Amanın lila lila mor menevşe.
Bir yere ayrılmayın. Gece boyunca canlı yayınlarımız devam edecek.
Haydi şaşırıyorum menevşe.
Şimdilik görüşmek üzere.
Amanın lili.